Merhaba çocuklar, yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugün sizlerle tek ve çift sayıları öğreneceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Öncelikle şöyle çember içerisine almış olduğum iki tane görselimiz var. Bunlardan yola çıkarak tek ne demek, çift ne demek onu kısaca anlatayım size. Tek denildiği zaman yanında bir arkadaşı olmayan, yalnız olan anlamında çocuklar tek kiraz, bir tane kiraz aklınıza gelsin. Çift denildiği zaman ise bir arkadaşı olan, yalnız olmayan iki kiraz aklınıza gelsin. Biri tek sayıyı, biri çift sayıyı ifade edecek. Devam edelim. Şimdi bir bilgi notumuz var. Ben bunu seslice okuyacağım. Sizler de takip edin. Bir sayının birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 rakamları varsa o sayı tek sayıdır. 0, 2, 4, 6, 8 rakamları varsa o sayı çift sayıdır. Yani bir sayının tek sayı mı yoksa çift sayı olduğunu anlamak için birler basamağına bakacaksınız. 1, 3, 5, 7, 9. Bu rakamlardan biri varsa o tek sayıdır. 0, 2, 4, 6, 8. Bu rakamlardan biri varsa o çift sayıdır diyeceğiz. En kolay yolu bu kuralı ezberlemek çocuklar. Yani 1, 3, 5, 7, 9 tek sayıdır. 0, 2, 4, 6, 8 çift sayıdır. Böyle ezberlediğiniz zaman asla hata yapmazsınız. Devam edelim. Şimdi öğretmenim ben bunları ezberleyemiyorum. 1, 3, 5, 7, 9 tek sayıdır. 0, 2, 4, 6, 8 çift sayıdır. Bunları ezberleyemiyorum. Ne yapmam gerekir dediğinizde çocuklar parmaklarınızı kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz? Buradan sayacaksınız. Kaç parmak var? 1. Yanında bir arkadaş var mı şu anda? Yalnız değil mi? O zaman bu nedir çocuklar? Tek sayıdır. Buradaki ikinci parmak, ikisini birlikte düşündüğünüz zaman iki tane parmak. Bir arkadaş oldu mu? Oldu. Ne oldu o zaman? Çift oldu değil mi? Gelelim üçüncü parmağa. Üçüncü parmağın bir arkadaşı var mı şu anda? Bu ikisi bir arkadaş, bu yalnız kaldı. Yoktur değil mi? Tek sayı. Dörde gelelim. Evet, 2, 3'ün yanına gelince değil mi? 3 ve 4 bir arkadaş oluşturdu. Bu da çift sayı oldu. Buradaki 5 tek sayı, 6 çift sayı, 7 tek sayı, 8 çift sayı, 9 tek sayı. Çocuklar 10 ama 10'un birini yazmadan 0 olarak ifade ediyoruz. Bu 10. parmak çocuklar 0 olarak düşünün. Birini yazmıyoruz çünkü akılda kalıcı olması için 0 ekledik. Burası da çift sayı. Yani öğretmenim bu 0 nereden geliyor diyorsunuz ya. 10 ve 10'un katları gibi düşünebilirsiniz.
Yani parmağınızla başladığınızda çocuklar tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift diye devam eder sayarsanız sırayla o zaman karıştırmazsınız. Örnek verelim. Diyelim ki parmağınızla sayıyorsunuz. Şu parmağın olduğu yere geldiniz. Kaç? 7. Bir sayı nedir? Diyelim ki 37 sayısı. Acaba tek sayı mı çift sayı mı? Bakıyorum birleri basamağına. Ezberleyemedim ben diyelim 1, 3, 5, 7, 9'u. O zaman parmaklarınızı kullanacaksınız. 7 nereye denk geldi? Buraya. Tek, çift, tek, çift diye sayacağız. Bakalım nereye denk geliyor? Tek sayıya. 37 tek sayıdır diyoruz. Bu parmak yöntemini de kullanabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Öğrendiklerimizi uygulamaya bakalım. Diyor ki aşağıdaki sayılara, tek sayılara T, çift sayılara Ç yazınız. Öncelikle bir sayının tek sayı ya da çift sayı olduğunu anlamak için birler basamağına bakacağız. Kaç var çocuklar? 3 var. Ne demiştik? 1, 3, 5, 7, 9 rakamlarından biri varsa o sayı, evet söyleyin, tek sayı değil mi? Doğru. T yazacağız. 48'in birler basamağına bakıyorum. Ne var? 8 var. Peki 8 tek sayı mı çift sayı mı? 0, 2, 4, 6, 8. Çift sayı. Aferin. 175. Nereye bakıyoruz? Birler basamağına. Kaç var? 5. 5 tek sayı mı çift sayı mı çocuklar? Tek sayı. Aferin. 490 sayısı. Sonunda 0 var. Nedir bu? Evet, sizler söyleyin, ben yazıyorum. Çift sayıdır değil mi? Sırada 671 var. Nedir çocuklar bu? Tek sayı mı çift sayı mı? Tek sayıdır değil mi? Sonunda 1 var. 111 sayısı yine sonunda 1 var. Nedir çocuklar o zaman? Tek sayıdır. 842 sayısı çift sayıdır. Doğru. 109 sayısı nedir peki? Birler basamağında 9 var. 1, 3, 5, 7, 9'dan hatırlayın. Tek sayı. 684 sayısının sonunda 4 var. Evet. Çift sayı. 918 8 rakamı varsa nedir bu? Tek sayı mı çift sayı mı? O da çift sayıdır. Doğru. Aferin size. Devam edelim şimdi. Bir çocuklar başka bilgi notu. İki çift sayının toplamı daima çift sayı olur. Yani eğer iki tane çift sayıyı topluyorsak burada örneği var. 4 çift sayıdır. 2 de çift sayıdır. İki tane çift sayıyı topluyorsak sonuç mutlaka yani toplam çift sayı olur. Dikkat edin, 4 çift sayı, 2 çift sayı topladık 6 yaptı. 6 da çift sayı. Bir diğer örneğimiz 8 çift sayı, 6 da çift sayı. 8 ile 6'yı topladık. Kaç yaptı? 14. 14 de çift sayı. Yani iki tane çift sayının toplamı yine çift sayıya eşittir.
Şimdi burada 140 ile 328 sayısı var. Çocuklar ben desem ki bu iki sayının toplamı çift sayı mıdır, tek sayı mıdır? Bu işlemi yapmadan bile cevap verebiliriz. Neden? Sonunda kaç var çocuklar? Birler basamağında 0. Nedir o? Çift sayıdır. 328'in 8 var. Nedir? Çift sayıdır. Yani iki tane çift sayıyı toplarsak ne yapar? Yine çift sayı yapar. Ya, cevabı yazmadan, cevabı bulmadan, yani toplama işlemini yapmadan bunun çift sayı olacağını belirledik. İsterseniz işlemi de yapabiliriz. 0, 8 daha kaç yapar çocuklar? 8. 4, 2 daha 6. 1, 3 daha 4. 468. Dikkat edin, birler basamağında 8 var. Bu da çift sayıdır. Devam edelim. Bir başka bilgi notumuz, iki tek sayının toplamı daima çift sayı olur. Demek ki iki çift sayının toplamı daima çift sayı olduğu gibi iki tek sayının toplamı da daima çift sayı olur. Örneğimizi inceleyelim. 7 tek sayıdır. 1 de tek sayıdır. İki tek sayıyı toplamışız. Sonuç 8 çift sayı olmuş. Yani iki tane tek sayının toplamı bize çift sayıyı vermiş. Yine burada 5 var. Tek sayı. 9 var. Tek sayı. 5, 9 daha 14 yapar. O da çift sayıdır. Örneklere dikkat ettiniz mi çocuklar? İki tek sayıyı topladık. Hepsinin toplamı da çift sayı çıktı. Burada bir örnek daha var. 13 artı 25. İki tane tek sayı. Ben bunları toplamadan, yani işlem yapmadan bile şuraya diyebilirim ki bunun sonucu çift sayıdır. Neden? Çünkü ikisi de tek sayı. İki tek sayının toplamı da çift sayı yapar. İsterseniz toplayalım da 3, 5 daha 8 yapar. 1, 2 daha 3 yapar. Ne yaptı? Sayımız 38. Birler basamağında 8 olduğu için çift sayıdır. Bakın işlem yapmadan cevabımızı vermiştik zaten. Devam edelim. Bir üçüncü bilgi notumuz. Bir tek sayı ile bir çift sayının toplamı daima tek sayı olur. Evet, burada çocuklar dikkat edeceksiniz. Bir çift sayının 4 bir çift sayı ile bir tek sayının toplamı tek sayı yapar. 4 çift sayı, 3 tek sayı. Topladık 7 yaptı. 7 nedir? Evet, 7 de tek sayıdır. Demek ki bir çift sayı ile bir tek sayıyı toplarsak toplam tek sayı olur. 8 çift sayı, 5 tek sayı. Çift sayı ile tek sayının toplamı eşittir. Yine tek sayı yapar. Gördüğünüz üzere 13. Birler basamağında 3 var. O da tek sayıdır.
Alttaki örneğe bakalım. 41 ile 16'nın toplamı acaba tek sayı mıdır, çift sayı mıdır? İşlemi yapmadan bu kurala göre, şuradaki bilgi notuna göre cevap verebiliriz. 41 bir tek sayı, 16 bir çift sayı. Tek sayı ile çift sayının toplamı nedir çocuklar? Tek sayıdır. Şimdi işlem yapmadan bunun tek sayı olduğunu söyledim. İşlemimizi yapıp kontrol edelim. 1, 6 daha 7. 4, 1 daha 5. Şimdi dikkat edelim, 57 çıktı. Birler basamağında 7 var. O da tek sayıdır. Demek ki bir çift sayı ile bir tek sayının toplamı sonucu olarak bize tek sayıyı verir. Devam edelim. Sırada kendimizi değerlendirelim soruları var. Bu soruların cevaplarını çocuklar yine burada sizlere söylemeyeceğim. Yorum kısmına yazarsanız size geri dönüş yapacağım. Birinci soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. İki tek sayının toplamı çift sayı eder. B. Bir tek sayı ile bir çift sayının toplamı tek sayı eder. C. İki çift sayının toplamı çift sayı eder. Buradan yanlış olan cevabı bulup işaretliyorsunuz. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki hangi işlemin sonucu tek sayı değildir? A 258 artı 15, B 9 artı 3, C 19 artı 8. Burada çocuklar sonucu tek sayı olmayanı bulacaksınız. Yani çift sayı olanı. Devam edelim. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki hangi rakamlar sayının sonuna gelirse o sayı çift sayı olur? A 1, 3, 5, B 7, 5, 9, C 2, 0, 8. Evet, bunlardan hangileri sayının sonuna gelirse o sayı çift sayı olur. Cevaplarınızı not alın. Geldik son sorumuza. Dördüncü soru. Aşağıdaki hangi sayı çiftlerinin tamamı tek sayıdır? A 345 198, B 863 467, C 953 570. Evet çocuklar, bu sayı çiftlerinden hangisi tek sayıdır diyor. Yani bunlardan hangileri tek sayıdır? A, B ve C seçenekleri. Cevabınızı not alıp yorumlar kısmına yazarsanız doğru veya yanlış diye size geri dönüş yapacağım. Videomuzu burada bitiriyoruz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kitap okumayı da asla ihmal etmeyin.